Liberalizm. Sence de ülkeler savaşmak yerine işbirliği yaparak daha iyi bir yer yaratabilir mi? İşte bu soruya evet diyen teori, liberalizm. Liberalizme göre, uluslararası sistemde kaos değil, işbirliği mümkündür. Devletler, ortak çıkarlar doğrultusunda bir araya gelerek hem barışı hem de refahı artırabilirler. Realizmden farklı olarak, liberalizm için sadece devletler değil, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar ve şirketler de çok önemli aktörlerdir. Ayrıca bu teoriye göre insan doğası iyidir ve barışçıl çözümler bulmaya yatkındır. Ülkeler arasındaki ekonomik bağımlılık arttıkça, savaşın maliyeti de artar. Bu durum, barışı teşvik eder. Ayrıca Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği gibi uluslararası kurumlar, devletler arasında güven inşa ederek sorunların diplomasiyle çözülmesini sağlar. Özetle, liberalizm, kurumlar ve bağımlılık sayesinde uluslararası sistemde işbirliği ve barışın mümkün olduğunu savunur. Peki sence uluslararası işbirliği, günümüz dünyasını daha güvenli hale getirebilir mi? Yorumlarda düşüncelerini paylaş.